Şu ismi ne? Ha? Delya İsmi Delya Delya kaça gidiyorsun? Cihane orası Hı? Abdülhane Yok gitmiyor Okula gitmiyor, gidecek Okula gitmiyorsun Gitmeyi istiyor musun? Tabi Zahir Evet Ne okumak istiyorsun? Büyüyünce i̇şte, ne mi? olmak istiyorsun? Ezekburt'u hiç takip etseydin? Doktor Doktor olmak istiyorsun. İnşallah. Allah. İnşallah. Ne ismi? Yusuf. Yusuf. ismi Yusuf. Kardeşin ismi Yusuf. Evet. Kaç yaşında kardeşin? Selamun aleyküm. Selamun Kaç aylık? Kaç Yusuf. Hoş geldin aramıza. Şirin şimdi? 嗯。Hmm?